Evet, koca olan gelmiş gene. Arılarımı mahvetmiş. Evet, görüldüğü gibi arılarımın durumu bu vaziyette. Koca olan gördüğün gibi arılarımı mahvetmiş. Evet. Gördüğünüz gibi burada çok boğuşmuş. Burada arılarımın durumu bu. Şurupluğumu falan mahvetmiş. Gördüğünüz gibi çıtaları falan hepsini dağıtmış. Evet. Gördüğünüz gibi ortalık savaş alanı gibi. Yani görüyorsunuz çıtalarımı, malzemelerimi. Gördüğünüz gibi her şeyimi parçalamış. Hatta bir tanesini ta buraya getirmiş. Gördünüz mü? Şuraya bak. Yani koca olan bu üçüncü sefer gelişi ve görüldüğü gibi mahvetmiş burayı.